Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok güzel bir video olacak. Bence hepiniz çok seveceksiniz. Bugün iki haftada veya on günde, onu tam belirlemedim. Verdiğim kiloya göre, gidişata göre belirleyeceğim. Ve şöyle düşünün, yağdan gidecek. Yani kastan gitmeyecek. Güzel spor yapacağız. Güzel besleneceğiz. Kilo vereceğiz. Yediklerimi de çekeceğim. Yaptığım sporu bir kısmını göstereceğim böyle. Kendimi nasıl iki haftada veya on günde, baktınız belki bir haftada beş kilo veririz. Bu videoda amacımıza ulaşmış oluruz. Bunu deneyimleyeceğim ve sizlere çekeceğim gün gün. Şu an yarın başlayacağız. Bugün ben gittim McFit'e. Orada ölçüm yaptırdım. O ölçümü de şimdi hemen koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağ oranım yüksek, bacaklardaki yüksek, karındaki yüksek. Yani her yerdeki yağ oranım cidden çok yüksek. seksen üç buçuk kilo falan ama başka bir tartıda seksen dört kilo çıktım. Ben seksen dört kilo olarak alıyorum bunu. Herkes kilo vermek ister, herkes fit görünmek ister. Zaten size şimdi göbeğimi göstereceğim. Onlara geçmeden önce şuradan kanalıma lütfen abone olun. Bu videonun altına bir de like atarsanız çok mutlu olurum. Artık katıl butonumuz da açıldı. Artık para kazanmam da açıldı. Cidden bana çok değişik gelmeye başladı. Hatta katıl butonundan bana katılanlar var ya. O kadar çok mutlu oldum ki. Yani anlatamam size. Video çekerken gerçekten artık her şeyin fiyatı o kadar arttı. Ve o insanlar bana yardım etmesi, beni desteklemesi, beni gerçekten sevmeleri benim hoşuma gitti arkadaşlar. Kim olsa kimin hoşuna gider. Ama size illa katılın, illa şey yapın demiyorum. Çünkü niye diyeyim ki? Zaten bir ayrıcalık tanımadım. Ekstra özel video tarzı falan. Sosyal medyadan zaten yazsanız bakıyorum. O yüzden yani hiçbir ayrıcalığı yok. Sadece bana destek oluyorsunuz. Bunu bilin. Zaten hepinize yetişebiliyorum. Daha o kadar çok aşırı büyük bir kanal olmadığımız için. O yüzden sıkıntı yok yani. Şimdi videoya geçeceğim. Artık başlayacağız. Ve ilk önce size bir göbeğimi falan göstereyim. Arkadaşlar şöyle baktığınızda aşağısı gözükmüyor zaten. Bildiğiniz şöyle yağlı yağlı vücudum var. Bacaklarım zaten yağlı. Her yerim aslında gerçekten fazlasıyla şiş ve yağlı. Ee, hatta size şöyle söyleyeyim. Pantolonda kemerde birinci yerde takılı. Önceden böyle değildim. Şimdi size değişimi göstereceğim. Nasıl olduğunu, neler yapacağımı, her şeyi göstereceğim güzelce. Videoya başlıyoruz. Gerçekten şunu tekrar demek istiyorum. Cidden çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Yani destek oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, bana gelip yazıyorsunuz. Katıldan olanlar oluyor. Olmasanız bile ben çok mutlu oldum. Teşekkür ederim ve videoya başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi yürüyüşe çıktık. Hava da güzelken Boğaz'da böyle bir yürüyelim dedik. Hem de kalori yakmış olacağız. Şu an Bebek'e doğru aşağıdan Boğaziçi Üniversitesi'nin yanından iniyoruz. Fünikülere de binebilirdik ama kalori yakmak amacımız olduğu için yürüyelim dedik. Hem de zaten doğa iç içe. Çok güzel burası. Siz de yürüyebilirsiniz.
Arkadaşlar o gördüğünüz çok güzel yerden yürüdük. Vallahi böyle içim açıldı. Şimdi sahile gidiyorum arkadaşlar. Orada biraz daha enerji yakacağım. Daha sonra da yemek yeriz. Çok acıktım zaten. Çok güzel. Boğaz'da yürüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o yemeği yedim. Ha, bence güzeldi. Azdı hem. Bugün çok güzel beslendiğimi düşünüyorum. Zaten şimdi de birkaç şey daha yerim. Daha sonra günü bitiririm. Başka bir şey yemeyeceğim bugün. Yarın spora giderim. Ve şimdi maç var. Onu izlemek istiyorum. Arkadaşlar şimdi üzerimi değiştirdim. Vallahi maçı izleyeceğim. Kazanıyoruz şu an, bir gol attık. Vallahi mutluyum. Biraz geç kaldım ama olsun. Şimdi kendime maydanoz koyacağım. Maydanoz yiyeceğim. Daha sonra bir de salep yapacağım. Bir de soda içerim. Bugün başka hiçbir şey yemiyorum. Neden maydanoz? Çünkü maydanozun aslında bir sürü güzel şeyler var. Sindirime. Ama en güzel özelliklerinden birisi vücuttaki fazla suyu, böyle şişkinlikleri ödeme atıyor. Ve bu da bizim istediğimiz bir şey zayıflamak için. O yüzden biraz maydanoz yiyeceğim. Eğer kilo vermeye çalışıyorsanız maydanoz cidden önemli. Bir de su çok önemli. Ben suyu fazlaca içen biriyim. Size de için yani. Bence çok güzel oldu kıvamı da. Şimdi bir de tadalım bakalım. Yok böyle bir şey ya. İyi ki almışım. Sindirimi hızlandırıyor. Bir sürü faydası var salebin kış aylarında zaten. Ve şekersiz içiyorum. Bu yüzden güzel bir tercih. Son olarak bugünkü son yiyeceğim. Yani yiyecekten kastım içecek bu. Biraz da yoruldum. Yarın zaten okulum var. Bunu içeceğim şimdi. Arkadaşlar sodayı da içtik. Zaten yani bayağı önce içtim aslında onu, yatmadan önce. Ama uykum vardı. Artık yarın okula gideceğim. Ve okulda yemekhanede yemeyi düşünüyorum. Artı bir de spora gitmeyi düşünüyorum. Çünkü sporla yani kas kütlemi kaybetmek istemiyorum. Sadece yağdan vermek istiyorum. Bence de en mantıklısı olur zaten. Videonun amacı da o. Uyuyacağım. Uyku da çok önemli bu arada. Bugün bence güzel beslendik. Sabah çekmedim. Yani öğlen başladım daha doğrusu videoya. Şimdi uyuyorum. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz erken kalktık çünkü saat dokuzda dersim var. O yüzden hızlıca kahvaltı hazırlayacağım kendime. Onu çekip hemen okula gideceğim. Arkadaşlar burada hindi füme var. Bundan üç tane yiyorum sadece. Proteinli peynirimiz var. Bundan da bir tane. Burada bir su bardağı yulafımız var. Bir de şöyle beş ceviz, iki mandalina. Arkadaşlar hepsini yiyemedim. Vallahi midem istemedi. üç ceviz yedim. Bir de yarısı kaldı. Okulun içine girdik arkadaşlar. Şimdi derse gireceğiz. Vallahi ben gelese kadar sabah oldu, güneş açtı. Evden çıktığımda <laughs> karanlıktı. Bu çok kötü bir şey. Daha uyanamadım bile. İlk önce bir lavaboya girmeyi düşünüyorum. Daha sonra da derse gireriz. Ders bayağı uzun sürüyor. Aynı ders dokuzdan on iki buçuğa kadar sürecek. Arada on beş dakika falan ara yani böyle. <laughs> Uyuyacağım kesin de ama uyumayacağım. Güzelce dinleyeceğim. Çünkü iyi almalıyım. Arkadaşlar su cidden çok önemli. İçebildiğiniz kadar için bence.
Arkadaşlar gerçekten uyuyorum gördüğünüz gibi. Derste çok yoruldum. O yüzden şekersiz bir kahve aldım. Bu beş T L. Çok güzel vallahi. Yani okulda en uygun şeylerden biri olabilir. Ders bitti arkadaşlar vallahi artık beynim patlayacak gibi oldu. Çok acıktım. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Tavuk var, güzel protein kaynağı. Sonra pilavın üstüne ıspanaklı falan yoğurt ekledim. Ve salata aldım. Patates püresiyle çorba var. Bence güzel menü. Fiyatı da çok uygun. otuz dokuz T L. Şimdi yiyelim. Şu an arkadaşlar eve gidiyorum. Bir kahve yapacağım. Daha sonra spora gideriz. Arkadaşlar ben çilek ve e, kahveyi tercih ettim. Çünkü muzu sporun arasında yemeyi istiyorum. Çünkü güzel spor yapmam lazım. Ne kadar iyi spor yaparsak o kadar vücudumuzdan kalori yakarız ve daha iyi gelişim hızlı olur. Spora çok önem vermeniz gerekiyor kilo verirken. O yüzden e, ben kahve ve çilek yiyeceğim. Daha sonra giderken bir tane soda içeceğim. Çünkü mineraller sporda daha çok yani uzun saatler boyunca dayanmanızı sağlayacak. Bu yüzden bunları sağlayacağım. Daha sonra da gideceğim. Sporda güzelce yapacağım. Yorulduğumda da muzumu yiyeceğim. Arkadaşlar o gösterdiğim hareketleri yapıyorum. Gerçekten çok yorucu. Artı üstüne bir de yanlara plank tarzı bir şey. Ona ne deniyor bilmiyorum. Onu yapıyorum. Bir de gideceğim. Bir tane daha karın hareketi var. Onu yapacağım. Daha sonra koşacağım. Şu an aradayım. Hemen devam ediyorum. Çok güzel program yani. Yoruluyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Bittim bittim yani. Arkadaşlar spordan çıktım. Şimdi nereye gidiyorum? Tıraş olacağım arkadaşlar. Tıraş olayım ki bir iki yüz üç yüz gram vereyim. Mantıklı geldi. Şaka arkadaşlar. Tabii ki de çok kötü artık baksanıza. Yani insanlıktan çıktım. Bir tıraş olacağım güzelce. Daha sonra da yemek yeriz. Alışveriş yaparız. Tıraştan sonra hemen koyuyorum şuraya. Hoppa. Nasıl olmuş arkadaşlar? Vallahi çocuklaştım gibi ha, böyle gençleştim resmen. Bence bir, bir kilo verdim. Güzel oldu tıraşım. Şimdi çok acıktım. Bayağıdır yemek yemiyorum. Ve sporum üç saat sürmüştü. Hemen tıraşa geldim. Tıraş oldum filan. Bayağıdır yemek yemiyorum. Şimdi balık yiyeceğim. Çok güzel protein kaynağı.
Şimdi Makro Center'a geldik. Alışveriş yapacağız. Ee, sabah kahvaltılık hiçbir şeyim kalmadı. Onları alalım. Şöyle marketten bunları aldım. Zaten yediğimi söylemiştim. Bir de hindifüme aldım. Bir de yarım yağlı süt aldım. Ee, bir de makarna için de tam buğday tercih ediyorum. Bir de bunları aldım. Çiğ badem çok sağlıklı aslında. Yani kavrulmuş falan almayın eğer diyetteyseniz. Kayısı aldım. Kayısı da böyle sindirimi hızlandıran çok, yani kayısı çayı falan bile içebilirsiniz. Kayısı önemlidir bence. Evet arkadaşlar, bugünün de aslında sonuna geleyim. Yani size diyeceklerimi söyleyeyim. Yine dün yaptığımın aynısını yapacağım için orayı çekmiyorum. Salep içeceğim. Bir de soda içeceğim. Toplam yedi yüz otuz bir kalori yakmışım. Okula falan gittim, bir sürü şey oldu ya. Oraya gittim, buraya gittim, ondan dolayı. Ve yetmiş altı kalori koşuda yaktım. doksan iki kalori de bisiklette yaktım. Yani aslında günün toplamına baktığımda güzel bir kalori yakımı var şu an. Ve aldığım yemeklere bakarsanız karbonhidrat da var. Protein daha ağırlıklı almaya çalışıyorum. Ee, ayrıca şunu eklemek istiyorum. Su gerçekten için arkadaşlar. Ben mesela antrenman üç saat sürdü bugün. üç saatte iki buçuk litre su içmişim. Yani su önemli gerçekten. Mesela geldim eve yine su içeceğim. İçin su ve yeşillik. Maydanoz ödeme atacak. Maydanozu unutmayın. Bu kadar diyeceklerim. Bugünlük bu kadardı. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sabah erkenden okula gidiyorum. Şimdi okula gideceğim. Tekrardan aslında birazcık düne benzeyecek bugünümüz. Ama sporu biraz daha az yapacağım. Çünkü dün gerçekten yoruldum. Arkadaşlar vallahi yoruldum. Ufak bir kahve. Ders bitti arkadaşlar ve ben çok yoruldum. Çok acıktım çünkü sıkıcı bir dersti. Şimdi acaba bugün menüde ne var bakalım. Yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar o gördüğünüz sebze menüsü vardı iyi ki ve otuz dört T L'ydi, çok iyi fiyat. Çünkü otuz dört T L yani güzel beslendik. Öyle düşünün. Bir de sebze yememiz de gerekli yani, kilo versen de sadece etle metle olmaz tabii ki de. Bir de kahve aldım. Kahve de beleş. Çünkü hediyem vardı. Yani bugün otuz dört T L harcadım lan şu anda. Çok mutluyum. Spor öncesi sodayı tekrardan. Şimdi spora yürüyoruz. Arkadaşlar bugün omuz yapacağız ama çok çekmeyeceğim. Bugün direkt yapacağım. Hızlıca eve gitmem gerekiyor. O yüzden bugün çekmem ama diğer günler çekeceğim. Karın kardiyo yapacağız. Yani vazgeçilmez karın ve kardiyo. Yağları hemen eritmek için. Başka bir şey yapmayacağım bugün. Arkadaşlar hızlıca spor yaptım, eve geldim. Şu an yemek siparişi verdim. Çünkü çok acıktım. Aslında saat biraz erken ama öğlen yemeğini erken yedik. Yani on bir buçuk gibi yedim. Saat üç, üç buçuk oldu. Bir tane salata tarzı böyle bir şey söyledim. Gelince görürsünüz. Salata söylememin nedeni aç da dururum yani, sıkıntı yok da. E, ders çalışacağım. Ders çalışırken aç olunmuyor. O yüzden söyledim. Salatamız geldi. iki yüz gram tavuk var. İçinde böyle lifli. Çok güzel kokuyor ya. Şimdi ben arkadaşlar bunu gömüyorum. Bugün az para harcamıştık.
Buna da bir seksen lira gitti ya. Ama ders çalışacağım. Ara öğün verdim böyle kendime. Çünkü ben etrafı toparladım. Sonra halıyı süpürdüm. Çarşafları değiştirdim. Çamaşır attım. Sonra birkaç şey daha yaptım yani. <laughs> O yüzden bir ara öğün verip derse başlayacağım. Bol kuru fasulye pilav yedim ve doydum gerçekten. <laughs> Şimdi bugün gerçekten çok halsiz hissediyorum. Büyük bir ihtimalle o yaktığım yani enerjilerden dolayı ve yaptığım birazcık diyetten dolayı gerçekten enerjik hissediyorum. Belki uykumu tam alamamış olabilirim. Bugün biraz daha uyuyacağım zaten. Arkadaşlar son olarak soda içtim. Bugün biraz yorgun hissettiğim için çok fazla çekemedim. Yarın daha güzel spor yapacağım. Bence bugün de güzel geçti. Baktım şimdi dört yüz kırk kalori yürürken falan yakmışım. altmış kalori de bisiklet, bisiklet yaparak yaktım. Bugünlük bu kadardı. Yarın devam ediyoruz. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı gün? Üçüncü gün herhalde. Şimdi kahvaltı yapacağız. Zaten onu gösteririm. Her zamanki gibi aynı kahvaltı yapıyoruz. Ve bugün daha enerjiyim. Çünkü daha fazla uyudum. Uyku gerçekten önemli ve gerçekten şöyle bakınca yüzümün bence değiştiğini hissediyorum birazcık. Çünkü vücudumda böyle hafifleme varmış gibi hissetmeye başladım. Göbek çevrem gerçekten eridi. Bugün enerjik olduğum için hem ders çalışacağım, bir de çok güzel spor yapacağım. Ya dediğim gibi bir gün çok güzel spor yapıyorsunuz, bir gün birazcık az yapıyorsunuz. Bu vücudunuzun zaten dinlenmesi gerektiğini gösteriyor. Biz bir de birazcık zorluyoruz tabii ki de. Bugün güzel bir gün olacak. Şu an enerjik olduğumdan zaten bunu fark ediyorsunuzdur. Bugün dersim online olduğu için biraz geç kalktım. O yüzden daha güzel oldu hatta. Her gün erken kalkıyordum. Vallahi baksana şuraya şeyler çıkmaya başladı gibi. Var mıydı önceden bilmiyorum. İnceldi yüzüm ya. Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar öğlen tekrardan kuru fasulye yiyeceğiz. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Çok azıcık sindireceğim böyle bir otuz dakika falan. Sonra kahve içip spora gideceğim. Acıktım hem. <sighs> Geldi, daha yeni geldim. Soluk sola. Şimdi hemen yiyorum. Spora gidiyoruz. Arkadaşlar aşırı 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 yoruldum. Çok video çekemedim bugün de. Çünkü biraz hızlı yapmam gerekiyordu yine. Ve aşırı kalabalıktı bugün. O yüzden öyle çok çekmedim. Ama bugün sırt ve karın bir de kol yaptık. Bir de koştum yani hayvan gibi. Şimdi de yemek yiyeceğim birazdan. Gidelim eve.
Ev arkadaşım önümde onları yiyor. Vallahi artık diyetten çıkasım geliyor çünkü hep aynı şeyleri yediğim için uf, çok hoşuma gitti ama yemeyeceğim tabii ki de çünkü diyet yapıyoruz. Bugün şöyle geçti. Toplam üç yüz üç kalori normal yakmışız. Ee, sporda koşuda yüz elli kalori. Sporun içeriğinde ne kadar yaktım bilmiyorum ama bence yine fazla yaktım. Yani günlük şu an yine bir beş yüz kalori kesin bildiğimiz bilmediğimiz bir sürü var. Oh güzel gidiyor ama ya. Gerçekten hafifledim hissediyorum. Artık bugünü de bitiriyoruz. Diğer bir güne geçiyoruz. Vallahi günler su gibi akıp gidiyor ha. Dördüncü günden hepinize merhaba arkadaşlar. Dört gün geçti. Bence çok güzel geçiriyoruz. Şimdi muz yiyeceğim gördüğünüz gibi. Bir de kahve yaptım. Spora gideceğim. Bence çok güzel ilerliyoruz. Çünkü aslında mesela ben iki günde, yani şu an iki gün sonrasında direkt beş kilo değil altı kilo bile verebilirim. Ya bu nasıl olacak? Ağırlık çalışmayacağım. Ee, kas kütlem azalacak. Daha sonrasında zaten kas kütlesi azalınca direkt kilo verirsiniz. Hem de büyük oranda. Yağ oranım çok azaldı. Yani önceye göre azaldı. Hatta şöyle göstereyim. Yani videoyu hatırlıyorsunuzdur. Bakın şu kadar kaldı şurada ya. Şurada birazcık daha var. Şöyle. Şu kadar. Yani dediğim gibi yağ oranımız gerçekten azaldı. E, istediğimiz şeyi başarıyoruz. Arkadaşlar bugün hava çok güzel. Şimdi spora gidiyoruz. Bugün bacak antrenmanı yapacağım. Güzel olacak. Zaten yarın antrenman yapmayacağım. O yüzden bacağı çok iyi yapmayı düşünüyorum. Artı bir de e, karın, bir de koşu yapacağım. Daha ne olsun ya vallahi. Karın bitti. Karın hareketini yaptım. Vallahi az önce bacak hareketini bitirdim. Ölüyorum. Şimdi koşu yapacağız. Antrenman bitiyor. Şimdi artık eve gidiyorum. Çok yoruldum. Arkadaşlar şu an eve geldik. İşte ve ben bayağıdır yemek yemedim kaç saattir. Çünkü vücudum kalori yakmaya başladığı için enerjim yoktu. Öğlen yemeğini yemedim. O yüzden bıraktım yaksın dedim. O da işte yakıyor. O yüzden şu an artık bir yemek yeme saati geldi. Saat beş oldu yani. Artık bir yemek yiyelim. Ee, burada bir tavuğumuz var işte. Tavuk yiyeceğim. Ee, sadece baharatladım. Başka hiçbir şey yok. Ve, ve yağsızdı. Göğsü yani. O yüzden çok iyi. Bir de normal sossuz direkt makarna. Bunu yiyeceğiz şimdi. Ben çok açım. O yüzden çok konuşmuyorum. Hemen yiyorum.
Şimdi arkadaşlar sodayla bitiriyoruz. O yediğim şey sadece salataydı. Üstündeki bulguru falan hiç yemedim zaten. Ee, karnım biraz acıkmıştı akşam da yememek için onu yedim. Ama keşke yemeseydim. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Şimdi bunu içiyorum. Bugün toplam bir dört yüz kalori yaktım. Yine güzel bir kalori miktarı bence. Bugünlük bu kadar da yarın devam ediyoruz. Beşinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu an çok yorgun gözüküyorum çünkü çok erken kalktım. Şimdi hemen okula gideceğim. İki gündür geç kalkıyordum. Ne güzel. Bugün erken kalkınca bir anda böyle değişik oldum. Ve kahvaltı edeceğim. Of, hızlıca her şeyi yapıp gidiyorum. Geç kalacağım. Okuldayım arkadaşlar. Şimdi derse gireceğim. Yine su aldım ama bu soğuk su. Ben genelde soğuk su içiyorum. Bunun nedeni de şu, ama kış ayı siz içersiniz içmezsiniz siz bilirsiniz. Vücudumuza soğuk su aldığınızda vücudumuz normal ısısını korumak için kalori yakıyor tekrardan. Aslında su içerek kilo veriyorsunuz. Bunu da diyeyim dedim. Arkadaşlar dersteyim. Vallahi bu ders de çok yorucu. Arkadaşlar şimdi kahve içiyoruz. Yorulmuşum. Kahve iyi geliyor. Yemek yedik az önce. Ders saatini bekliyorum. Ders saati gelince derse gideceğim. Arkadaşlar okuldan çıktım ve hızlıca pazara gitmek zorundaydım. Çünkü çok acıktım ve dünkü gibi aynı tavuktan aldım. Tekrar makarna tavuk yiyeceğim bugün. Yanına maydanoz yiyeceğim. Aldığım şeyleri zaten gördünüz. Meyve ve sebze aldım. Yani onlar zaten insana sağlıklı olduğu için siz de alın. Şimdi ben <laughs> aşırı acıktım. O yüzden yemeğimi yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o yemeği yedim. Daha sonra maydanoz yedim. Onun da artık çekmeyeyim dedim. Her gün zaten maydanoz yiyorum. Çünkü ödem alsın diye. Şimdi dışarıya çıktık. Gördüğünüz gibi Nişantaşı'ndayım şu an. Kafeye oturacağız. Arkadaşın doğum günü var. Size onları da gösteririm ama ben hiçbir şey yemeyeceğim. Çünkü diyetteyiz. Arkadaşlar onlar o kadar çok yedi ki ben cidden çok acıktım ve midem böyle artık şey oldu. Mısır yiyeyim dedim ben de dışarıya çıktım iki dakika. Şimdi tekrar gideceğim. <laughs> Arkadaşlar eve geldik artık. Bugünün de sonuna geldik. Bugün toplam olarak gezdik tabii ki de. sekiz yüz kalori sadece yürüyerek yakmışım. Ve bence çok iyi. Ama yani arkadaşlarım pasta yiyor falan yiyor. Abi dedim artık karnım acıktı. Ben de gittim mısır yedim zaten gördünüz. Ya Allah, yani mısır zaten sağlıklı olduğu için çok bir şey olmaz. O yüzden hiç yemesem de olurdu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi artık bugünü de bitirdik. Yarın sabah aç karnına spora gideceğim. Ve spora gidince bir ölçüm yaptıracağım. Amacımıza ulaşırsak video bitmiş olacak hem. Ama bilmiyorum artık, yarın bakacağız. Ben yatıyorum. İyi geceler. Altıncı günden günaydın arkadaşlar. Daha A V M açılmadı ve biz spora gidiyoruz. Çünkü erkenden ölçüm yaptıracağım hem. Aç karnıyım şu an ve su içmedim. Arkadaşlar daha mağazalar açılmadı ve gece geç yattım. Ama spor için Erken kalktım ve bir şey yemiyorum yani. Hızlıca kilo vermeye çalışmak için güzel bir emek veriyorum, görüyorsunuz. Sizler de böyle emek vermelisiniz zaten. Arkadaşlar şimdi konuşma zamanı. Ben artık bitirmeye karar verdim. Çünkü haftaya artık sınavlara gerçekten çalışmam gerekiyor. Bu yüzden hep spora gidemem ve böyle diyet uygulayamayacağım için artık bitiriyorum. Sonuçlar gerçekten çok güzel. Kas kaybı yaşamamışım. Bu zaten bizim istediğimiz bir şeydi. Hatta şöyle diyeyim, biz beş günde üç buçuk kilo verdik. Yani günlük ortalama sıfır yediye denk geliyor. Belki de günlük bir kilo verebilirdik. Ama tabii ki de onun için çok güzel diyet yapmak lazım. Benim yediklerimi gördünüz. Ben kendim doğal yaptım. Yani hiçbir şey kullanmadım. Protein tozudur vesaire falan. Yani hiçbir şey kullanmadım. Direkt doğal yediklerimi gördünüz. Daha iyi yiyebilirdim aslında ve daha iyi spor yapabilirdim. Ama okul vesaire olduğu için olmadı. Bence beş günde üç buçuk kilo çok iyi. Mesela yağ oranım yirmi nokta altıdan on sekiz nokta üçe düşmüş. Yani iki nokta üçlük yüzdelik olarak düşüş var. Bu beş günde gerçekten çok iyi. Vücut kitle endeksim de yirmi altı virgül üçten yirmi beş virgül dörde indi. Bence bu da çok iyi beş günde. Yani gördüğünüz zaten kas kaybı yaşamadım ve gayet çok güzel kilo verdik. Son olarak arkadaşlar bugün yılın son günü. Yarın yeni yıla geçeceğiz. Umarım hepinizin istediği ve güzel, eğlenceli, mutlu olduğunuz bir yıl geçer. Bunu gerçekten çok istiyorum. İnşallah benim adıma da öyle olur. Belki de beni bir yıldan beridir takip ediyorsunuz. Hala takip etmiyorsanız şuradan kanalıma abone olup bir de like atarsanız, bir de artık bir şey daha eklenmişti. Katıl butonumuz, katılabilirsiniz. Daha güzel videolar çekeriz hem. Bu yıl bizim yılımız olsun ve gerçekten daha güzel videolar çekelim. Artık daha da büyük bir kanal olalım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşürüz.